Ah, merhaba. WoT'ta etkinlik dönemlerinin, hafta sonu şoförlerinin, bir tank çıktığında onu almak için bir senedir oynamayan ama girip de bütün kaynaklarını basan heriflerin sıkıntısını hepimiz çekiyoruz. Bu sıkıntılarla baş etmeye çalışırken rastgele savaşlarda hepimiz heba oluyoruz. Stresler ortaya çıkıyor, depresyonlar ortaya çıkıyor ve bunlarla mücadele etmeye, başa çıkmaya çalışıyoruz hepinizin bildiği gibi. Herkesin bu konuda farklı düşünceleri, teknikleri, yaptıkları, burada buldukları, tutundukları mevcut. Ama bizimkinde bir çıkış belki mümkün olabilir. Hoş geldiniz efendim. Bu ikili maç serisini izleyecekleriniz hafta sonları hızlı geçen maçlar, etkinlikte hızlı geçen maçlarla alakalı ne yapabileceğinize ilgili. Bizim gibi uzun süredir oynayan insanlar için kötü maç demek illa kaybedilen maç demek değildir. Kötü maç hızlı kazanılan, iş yapılmadan kazanılan da maç demektir. Özellikle bir maç 4 dakika içerisinde bitiyorsa bu sürede kısıtlı atış imkanı, hedef imkanı bulabiliyorsunuz. Ancak seviye 10'da oynuyorsanız bu gibi sıkıntıları ortadan kaldıracak bazı imkanlar mevcut. Bunların da en başında tank seçiminiz yatıyor. Özellikle takımlı, yani yanınızda bir arkadaşınızla oynayabiliyorsanız STB ve Obj. 140 bunlardan ikisi ve bugün de bunları göreceğiz. Burada Japon liman kentindeyiz. Artık ılımlı limanı mı, limansızlığı mı neresiyse burada üst tarafa çıkan ve nur topu gibi etkinlik olmasa da yeni tankımız olan Lion'ımız, Lion'umuz sağ tarafta orada yokuşa çıkarken bizden iki tane yiyor. Neden yiyor? Çünkü 5.6 saniyede yükleyen bir STB'miz var altımızda. 390 hasarını aşırı isabetli yollayamasa da tankın genelini isabet ettirmesi yeterli olan bir tank kendisi. 1-0 duruma geldi. Aşağıda da Müslüm M60 ile destek veriyor. O da muazzam isabetli. Bir STB kadar kendisi DPM kahramanı olmasa da oldukça isabetli bir tank biliyorsunuz. Ben zaten bu oyunun dışında bir isabete sahip olduğunu düşünüyorum çevirat konusunda. Burada hiç ben es vermeyerek devam ediyorum. Çünkü neden? Tünel bölgesinde çok fazla ağır tank var ve onları yandan vurabileceğim düşüncesi içerisindeyim. Ancak ilerlemiyorlar ve ben burada onların geçişini bekliyorum. Yan tarafa da Müslüm yaklaşmaya başlıyor. Tabii burada beklemediğim şey düşmandan gelecek herhangi bir hareket. Normalde buraya bu kadar fazla tank geçtiğinizde onlardan bir hamle çok beklemiyorsunuz derken arka tarafta mini haritaya bakacak olursanız bir STB'nin geçtiğini lak diye görüyoruz. M60 ile birlikte biz ilerliyoruz. Şimdi ona odaklandık ama UDES de var ve şimdi arkadan geçiyorlar ama Bir de arkada Udes bastı. Aslında şu an çok büyük bir sıkıntı. Ben şans eseri E3'e vurabiliyorum. Buradaki panik anı nedir? İkili sıkıştırmada biz bir anda orada ağırları ve TD'leri vuracakken orta tanklarla TD'ler arasında kalıyoruz ve ben iş işten geçecek diye kendimi köprünün bacaklarına kadar atıyorum. Ama aslında durum öyle olmuyor. Foch 155 de çok fazla bir şey yapamıyor ve hatta burada ölerek oradaki bütün bizi tehdit unsuru ulaştıranlar ortadan kalktığı anda ne oldu? Biz buradaki tankları çapraza aldık. Tabii önümdeki tankta izin verirse Leon, ben burada vururum diye düşünüyorum ama o da arkadaki Leon'u mu Udes'i mi alıyor artık bilmiyorum ve biz burada STB'yi çapraza alır duruma geliyoruz. Şimdi durum 7'ye 2. Gördüğünüz gibi akıyor. STB burada hasar konusunda tık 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 gidiyor. Durum 8-2. 12. dakika, yani 3 dakika geçmiş daha sadece. Ve ben burada Müslüm'le birlikte ilerliyorum. Zaten böyle hani yüksek seviye oyunculuk arayan, isteyen veya hasarını arttırıp burada kendisine ratingini arayanlar için bu maçlar büyük sıkıntı ve koşturmaya çalışıyorsunuz. Orta tankların zaten fıtratında olan hız burada çok ciddi avantajınız oluyor ve yardırmaya devam edebiliyorsunuz. Önümüzdeki tanklarda kafam tamamen kime ne kadar fazla hasar verebilirim üzerine. Burada atıyorum ve gördüğünüz gibi Project troll zırhıyla sektirmeyi başarıyor. Ne kadar garipleri soktuk, bu kadar net bir atışı soramadık. CS'yi atıyorum çünkü paletini kırma niyetim var. Arkadan vurursam paletini kırarım diye Müslüm'ün de umurunda değil. CS'yi ramliyor. Ben de Miyava arkadan atıyorum gene paletini kırarım diye belki ama üzerine yakıyorum. Daha eğlenceli oluyor. Durum 13-4'e geldi. Hiç beklemiyorum. Ben de Müslüm gibi ramliyorum. 14-4. 1 dakika içerisinde 1600 hasardan 3200 hasara uzanan bir yolculuk. Belki kilimiz yok. Evet ama burada 14-4 4 dakika oyun biter hale geldi. Arkadaşlar evet, kötü oyunlar bunlardan da ibaret. Çok hızlı kazanılan ve kaybedilen oyun zaten aynı oyun. Sonuçta bir üçüncü takım yok gayipten gelip de hisse senedini ortaya koyarak ya siz oynadığınız zaman asıl ben kazandım borsada filan diyen bir takım yok. Bir taraf kazanıyor, bir taraf kaybediyor. Bir taraf için çok hızlı bir kayıp, bir taraf için çok hızlı bir galibiyet. Bu oyunlar kaliteli oyunlar değil ama bu oyunlardan kalite çıkartmak için yapabileceğiniz işlerin başında STB-1 gibi bir orta tankı seçmek geliyor. DPM'i ve hızıyla, ki yavaş da olsa orta tanklar arasında genel olarak hızıyla oldukça iyi iş yapabiliyor. Neredeyse burada bile yetişip FV'ye atacak hale de kendisini getiriyor ama Müslüm burada yanındaki tank ittire ittire orayı almaya başarıyor ve 15-5 durum sona eriyor. Oyun sonu sonuçlarına bakalım işte şimdi neler olmuş. Şimdi oyun sonuna geldiğimizde üçüncülük madalyası çok normal. Yani 3200 hasar, öyle bir mesafe, yani 4 dakikada biten oyun gayet olacak şeyler. Ama bakın takım hasarına geldiğimizde işte üçüncülüğü burada kotarabildiğimizi görüyoruz.
Obje 430, evet 4200 hasar çıkarmış. Müslüm benden bir 200 hasar daha fazla vurmuş. Remnant oradan kurtardı. Ben biliyorum onu nereden kurtardığını. <laughs> Arkamdan gelen Leon'du, TP'ydi filan derken aslında takım genel olarak dengeli bir hasar dağılımına sebebiyet vermiş. Ve zaten bu şekilde dengeli bir hasar dağılımınız varsa çoğunlukla hızlı kazandığınız maçlar ortaya çıkıyor ki düşman takımda göreceksiniz. Yani 2000 hasarı geçen 3 adam var. 2 tanesi de kıl payı geçmiş. Bir tek FV doğru düzgün geçebilmiş. Diğerleri 1K'da 2 tane Leon hasarsız. Birçoğu da 1K'nın yakınında dediğim gibi. Yani bu yeni tank olayının işte en büyük sıkıntısı bu. Ama gördünüz, bu şekilde bir tankla iş yapabiliyorsunuz. Hafif tankla bu mümkün değil. Ağır tankla da mümkün değil. Ağır hızlı deseniz yani 277 falan belki olabilir ama onlarla her zaman orta tank hattını seçmiyorsunuz. TD ile neredeyse imkansız. Topçu ile ise ağlamaktan başka yapabileceğiniz çok bir şey yok. Yani 11 atış, 10 isabet, 32.000 para. Burada bir de savaş yedekleri falan da var. Yani anca. Şimdi geçelim biraz daha uzun süren ama aslında gene çok hızlı biten bir maça merhaba diyelim. Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Bu defa uçurum haritasındayız. Obje 140'ımız var. Yanımızda da Müslüm Bey 121B'si ile var. 121B burada T62'nin ben olması gereken tank olarak atıf ettiğim aleti bence oyunun. Yani T62 gibi bir tank oynamak istiyorsanız 121B oynayın. <laughs> Eski oyuncular için bir anlam ifade edecek. Yeni oyuncuların ise kafasını çok bir şey canlanmayacaktır. Tamamen seviye 10 bir oyun. 5'er tane, 4'er tane TD var takımlarda. Geri kalanı da orta tank ve ağır tank olarak dengeli şekilde yerleşmiş durumda. Burada tabii hafif tank olmadığı için ortadan yukarıya deniz kulesine, bu deniz fenerine çıkacak bir adam beklemiyoruz. Bir de karşılaşma savaşı. Topçu da olmaması sayesinde ben burada en çok sevdiğim şeylerden birini yapacağım. O da bayrağın, yani üssün olduğu noktadan sağdan bakarak sola ateş etmeye çalışacağım. Şimdi bu bayrağın olduğu noktada fazla ilerlerseniz kendi üssünden hiç çıkmamış olan TD'lerden hasar yeme ihtimaliniz var. Bilin, muazzam kamp yapan adamlar burada size çok bonus atışlar bulabiliyor. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Yüksek tanklarla çok girmemeniz lazım. Kendinizi çok göstermemeniz lazım. Müslüm ortadan direkt kepin içine girerek bu işi yapıyor. Ben sağ taraftan bakıyorum ve biraz fazla gidiyorum. Şansım alt zırhına geldiği için M4'ü delebildim tabii. Bir tane daha ama yandan vururum diye bakıyorum ve şans yüzüme daha da gülüyor ve cayır cayır yanıyor o AMX. Cayır cayır yanıyor gerçekten. 1400, 1300 derken yani adama 600 vurduk, üzerine 800 yaktık. Orta tarafta 3 tane ağrı bırakıyoruz burada. Hemen sola doğru yöneliyoruz. Çünkü burada daha fazla tank görmediğimiz için ve 1-2 hattında birikmiş olan düşman TD'lerini de fark ettiğimizden Burada VZ'lerin yanında basmaya gidiyoruz. Leon iki tane VZ 55'e basarak kimin şarjörü daha kalınmış? VZ'ler de fermuarlarını açarak gösterelim anam <laughs> dediler. Çünkü Leon, çünkü yeni tank, çünkü bir senedir oynamayan adam sırf alabilmek için aldı. Tebrik ediyorum VG'ye pazarlama stratejisi olarak. Bu şekilde bir adama yaklaşıyorsanız kendinizi son anda gösterin. Gereksiz olarak kendi takım arkadaşlarınızı onun arasına girip adamın aklında fikir uyandırmayın. Adam zaten orada iki VZ'ye karşı ne yapacağını şaşırmış durumda. Ona fikir verip de size vurmasını sağlattırmayın bilginize. Burada Müslüm'le birlikte devam ediyoruz. Oyun bakın bir anda aktı, 2K hasara geldik. Obj 140'ın olayı, ben her zaman yayınlarda da söylüyorum, çok profesyonel bir tank. <laughs> Ne yaptığı çok belli. Atışı belli, zırhı belli, enteresanlık yapma yani yapamama kapasitesi oldukça belli. Gayet stabil bir oyun çıkartır ama böyle alfası düşük olduğu için bazen isteksizlik yaratır, iktidarsızlık yaratır. Ben severek oynasam da bu sevgi tamamen mantık evliliği. Hiçbir şekilde aramızda bir aşk yok. Hiçbir şekilde aklıma gelen, geceliğin çok içtiğimde objeye heat yüklemiş miydin sen diye attığım mesajlar yok sabahın 4'ünde ya da ya senin zırhının kokusunu özledim gibi garip hislere bürünmüyorum. O tanklar daha farklı tanklar. FV215B hala ne yazık ki albümde gizli klasörümde değişik fotoğraflara sahiptir. 2015'ten kalma. Neyse şimdi konumuza dönelim. Ta arka tarafta Progetto 65 görüyoruz. Bir tane bize şanslı bir şekilde soktu ama devamı çok gelmez. Sonuçta biz de bir STB kadar olmasa da, yani görüntüde olmasa da DPM konusunda oldukça başarılıyız ve bir tane aldığımız atışa karşılık burada 3 tane ile cevap veriyoruz rahatlıkla. Arkada bir tane E100 görüldü. Durum 5'e 3 ama hani kepleniyor ortası. Biz de yapabildiğimizi yapmaya çalışıyoruz. İşte bazı isabetsizlikler sıkıntı oluyor. Burada bu arada E100'den garip bir şekilde yedim. Hatta yani nasıl yedim diye bakıyorum kafama, çok şanslı bir şekilde <laughs> kupoladan vurmuş. Yani normalde o kapakları vurmak çok mümkün değil. Ama gördüğünüz gibi aynı şansa biz de nail olabiliyoruz ve heat mermi 75 derece yerine 85 derecede sektiği için çok böyle sanki delmemesi gereken açılarda bile olsa adamlara denk geldiğinde rahatlıkla delebiliyor. Ve KV2 hızında giden, belki ona böyle bir nostaljik gönderi yapan mermisi de uzun metrajlı uçuşu sonrasında o 300, 320 ortalama hasarını yazı veriyor. Durum 7-4'e geldi. Biz burada 277'yi görüyoruz. Hiç uğraşmıyorum. Bakın VZ'ye atmasını bekliyorum. Attıktan sonra çıkıyorum. Rahatlıkla bir tane vuruyorum ve burada işte ne yazık ki 28 santimlik düşük ortalaması. Santim değildi de neyse o başka bir şeydi. Bizi tek atışta onu öldürmemeye itiyor ama 5 saniyesi kaldı sadece. Yani o atışını yaptıktan sonra ben iki atışı rahatlıkla yapabiliyorum.
60 DP'ler var. Sol tarafta Müslüm aşağıya indi. FV'ye doğru bastı. Ben burada artık yanında, arkasında gördüğüm hedeflere doğru atışlarımı yapıyorum. Bakın yanaklarını atıyorum yaktayız. Artık geri çekilmeye başlamışken mermiler giriyor. Arkasında dönmüş bir tane VZ var. Ona da atıyorum, alıyorum. Burada evet alfa bir sıkıntı mı sıkıntı ama hedef hızlı seçebiliyor olmanız, şu saçma atışların heat mermi kullanıldığında giriyor olması, sonuçta mesafeden etkilenmiyor deliş gücü, çok büyük bonus yaratıyor. Ben bu kadar lak lak yaparken toplamda 5 kile geldim. 5700 hasara, 600 de bonus hasara denk gelmiş olduk ve artık yani bir şey kalmadı. Buradaki en büyük sıkıntı daha hızlı gitmiyor olması bu tankın. Ama E3'ün full canı var. Belki şansımıza bir iki tane bulabiliriz diyorum. Tabii ben burada illaki son haltımı ediyorum. Şimdi neresi olduğunu anlamadığımdan büyük sıkıntı oluyor ama RNG bayağı benim yanımda. Burada apçır mermisi, 370 denen mermisi benim paletimde kalıyor. Onun da paletini ben kırmaya çalışıyorum. Gene başarılı olamıyorum. Bakıyorum bir şey yapabilir miyim diye. Paleti hala kıramıyorum. En sonunda belki yandan bir atış var ama yetişecek mi? Müslüm tam orada desteklerken ben bitiriyorum ve 6 kile buradan taşıyorum tankı. 5772 hasar, 1222 destek hasarı, yardım hasarıyla oyun geliyor arkadaşlar. 9.22 bu oyunda yaklaşık 5,5 dakika sürdü ve bu defa ikimiz aramızda 8 kill aldık. Çünkü o kadar hızlı aslında akmadı oyun. Bir dakika çok büyük bir akış hızı fark ettirebiliyor. Bunu liman haritasında gördünüz. Burada ise daha böyle stabil bir şekilde netleştirmiş oldunuz. Obj 140 hızlı geçen ya da hızlı kazanılan ya da hızlı kaybedilen oyunlarda size iş yaptırır arkadaşlar. Bu iki savaş kaydı, savaş kaydı üzerine değil. Bu iki savaş kaydı hafta sonu oynamak zorunda kalan, belirli saatlerde oynamak zorunda olan prime time gibi ve bundan kaçınamayan arkadaşların delirmemek için ne tarz tanklar seçebileceğini göstermek adınaydı. Umarım mantıklı olmuştur. Bunun da savaş sonuçlarına bakıp bitirelim. Bu defa o bir dakika fark bize as madalyası, tank keskin nişancısı ve tapkanları getirmeyi başarıyor. Benden daha sıkıntılı şekilde hedef bulabildiği için burada Müslüm 3600 hasarda kalırken ben 2000 hasar daha fazla atabildim. O işte 390 vuruyordu belki. Ama bana daha net denk geldi hedefler. Yani pozisyonlamamızdaki nüanslar burada bu hasar farkını oluşturan etkenlerin başındaydı. 24 atış yaptık bu oyunda. 21 isabetimiz var. Müslüm'e baktığımızda ise 18 atış var, 13 isabeti var. Hareket halinde tabii Obj 140 biraz daha net atabiliyor bazı şeylere. Bunun da etkisi var. Bu iki oyunun enteresan tarafı da Belki bazı arkadaşlar takılıyordur. Ben aslında çok takılmıyorum ama basın hesabı faktörü yok. Bu iki oyunda hem STB-1 hem Obj 140 kendi hesabımla oynadığım oyunlardı. Burada da savaş yedekleriyle falan 100.000 para kaldığını görüyoruz. Düşman takımına baktığımızda aslında 3000 hasarı geçen oldukça fazla isim var. Yani 3000'e yakın olan öyle hiç iş yapamamış adamlar değiller. Ama gene de net bir şekilde galibiyete taşımış oluyoruz savaşı. Dediğim gibi hafta sonları deliriyorsunuz arkadaşlar. Belirli anlarda orta tank oynayarak, özellikle takımlı oynayarak geride çekilecekseniz geriye de çekilin. İleri gidecekseniz ileriye de gidin. Ama yüksek hızlı, DPM'i yüksek olan, atış aralıkları kısa, alfası belki düşük ama bu şekilde hasarı ortaya koyabilen tanklara yönelmeniz bazı durumlarda faydalı olabilir. Bu belirli semptomlara karşı, belirli bir hastalığa karşı bir çözüm önerisi. Yani alıp da jelatine sarıp, şeye sarıp, stretch folyoya heat mermileri böyle belinize sarın, ovalayın, oralar güzelce ısınsın, gaz yapmıştır maçları ondan sonra kurtarabilirsiniz falan gibi hurafelere inanmayın. Tanklarınıza inanın, tanklarınıza abanın. Umarım sonunda muvaffak olursunuz efendiler. Sevgiler, saygılar, sağlıcakla, keyifle kalınız, huzurlar.